Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben tutkalsız, boraksız slime challenge yapacağım. Arkadaşlar ben ilk önce peçete koydum. Sonra da e, denedim biraz. Sonra da karıştırdım. Sonra su koydum. Fazla olduğu için yine koydum. Sonra elimle de böyle böyle pinçikledim. Sonra da arkadaşlar karıştırdım. Biraz daha peçete koydum. Sonra da tuz koydum. Tuz baya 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 serpeledim baya. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şu an şampuan olmadığı için kamerayı düzeltiyorum. Allah, kamera ıslandı. Arkadaşlar bende şampuan olmadığı için siz istediğiniz şampuanı koyabilirsiniz. Ben sonra koyacağım çünkü e, şey annem lavaboda şu an lavaboda bir şey yapıyor. Ben annemden habersiz yapıyorum. Arkadaşlar bir de e, şampuanın istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Kamera İstediğiniz kadar şampuan koyabilirsiniz. O fark etmez ama e, istediğiniz şampuan ve istediğiniz şampuan, istediğiniz şampuan ve istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu elime biraz toparlayıp geleyim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Bakın böyle oldu. Ben ben arkadaşlar bunun içine neden katmadığım için oldu. Şampuan katmadığım için oldu. Bilmiyorum, şampuan katmayınca da olmayabilir ama arkadaşlar kamera video kapanırsa şunu söyleyeyim ki istediğiniz şampuanı koyun. Bundan sonra istediğiniz bundan sonra gidip banyodan şampuan koyun buna. Bir bayağı karıştırın. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Bu kamera kapanmazsa devam ettireceğim ama kapanırsam ettiremeyeceğim. Şunu söyleyeyim. İstediğiniz şampuan olabilir ve istediğiniz kadar koyabilirsiniz ama fazla da koymayın. Benim böyle oldu ama şampuan koyacağım. Annem, annemle habersiz yapıyorum. Annem banyonu, banyo temizliyor şu an. Namaz kılsın o arada size belki video kapanmazsa çekerim. Ondan e, kapanırsa görüşürüz. Kapanmazsa bye ay kapanırsa bay bay görüş e, kapanırsa bay bay, kapanmazsa görüşürüz diyorum ve durduruyorum.